Merhaba arkadaşlar, benim adım Çılgın Kodlamacı Mami. Şimdi videomuza devam ediyoruz. yirmi beşte bitireceğim. Diğer bölümlerde otuzda bitiyor. Bak isterseniz gösterebilirim. otuzda bitiyor. yirmi beşte bırakacağım. Biz yirmi birdeyiz. Şimdi bunu takıyoruz. İçine ileri git diyoruz. Aslında şu an buna ihtiyacımız yok. Atalım bir tane ileri git diyelim. Sağa dön diyelim. Kes tekrarla diyelim. Ama önce nereye gittiğine bakalım. Yanlış bir yön verdik. Sağa dönüp bunun içine koyarsak, pardon arkadaşlar koyamadım. Ha. İki kez desek, bir kez daha fazla uğraştırsak olma ihtimali var. Evet, istediğimiz gibi oldu. Bir kez daha bir kez tekrarlıyoruz. İçine ileri git diyoruz. Kaç tane? Dört tane diyoruz ve çalıştırıyoruz. Tebrikler, hedefe ulaştı. Kullanılması gereken blok diyor. İki ileri git. Bir sağ dedik ve ne oluyor? Evet, tam istediğimiz oluyor. İleri git. Işınlan. Evet.
İleri git diyoruz. Nesneyi alıyoruz. Arkadaşlar şu nesneyi almazsa direkt ışın ileri git diyeceğim. Bunu nesneyi aldı sileceğim. İki ileri git kalacak orada şimdi. Işından diyorum. Bakalım alacak mı o nesneyi? Evet arkadaşlar aldı. Bizi oraya ışınladı. Şimdi bir kez tekrarlaya aldık. Ve taktık. Onu almasaydık arkadaşlar işlemimiz doğru olmayacaktı. Ve yedi tane basıyoruz. Ve çalıştır. Arkadaşlar bir tane fazla hesap yaptık. Şimdi çalıştır diyelim. Arkadaşlar burada bir fazlalık yapılmış. İlk sayışta yedi, yedi ve altı gözüktü bana ama beşmiş. Şimdi geçiyoruz. Şimdi yirmi üçteyiz. İki ileri git. Işınlan. İleri git. Işınlan.
Biz de buraya ışınlanalım. Biz de buraya dönmek için ne yapıyoruz? Sola dön deniyoruz. Olmazsa iki tane deniyoruz. Olmazsa üç. Daha fazlasını yapmıyoruz. Direkt diğerine geçiyoruz diyecektim ki. Arkadaşlar bunu kullanmayacağım. Kullanayım. Ne olduğunu göstereyim size. Kopya var. Arkadaşlar kopyası gösteriliyor ama biz buna bakıp da yapmıyoruz. Diyecektim ama mecbur kapan. Kapandı arkadaşlar, kapattım. İleri git. Işınlan. Bakalım bizi nereye ışınlayacak. Evet arkadaşlar, tam istediğimiz yere ışınladı. Bir kez tekrarla. İleri git. dört. D. Ve çalıştırıyoruz. Ve yirmi beşte bitireceğim. Direkt. Bitireceğim. yirmi dört yapıp bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar bu çok kolay. Bir bura, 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 bir bura. Böyle yaparsak olabilir. Bir ileri git. Sola dön. Evet arkadaşlar. Sola dön. Bir. Sola dön. Bir. İleri git. Kaç tane var? Bir, iki, üç, dört ve beş. Biz kaça kadar yapmışız hemen bakalım. Arkadaşlar burada aşağı demiş. O yüzden oraya bir şunu kullanmamız lazım.
Bir kez daha kollayalım. Evet arkadaşlar, istediğimiz gibi buraya ileri git. Dersek ne olur? Hemen deneyelim. Tamamdır arkadaşlar. Üst kata çıkıyor. Nerede çıkıyor ama onu ezberleyelim. Bir ileri git diyorum. Yani buraya geliyor. Bir kez tekrarla diyorum. Üç. Sola dön diyorum. Ne oluyor hemen bakalım. Evet arkadaşlar, istediğimiz gibi ileri git diyeceğim. Sola dön diyeceğim. Ne olacak bakalım. Bir ileri git diyeceğim. Yine bir ileri git diyeceğim. Yaptık ve buraya geldik. Şimdi bir kez tekrarla. Üç yap bunu. Sola döndü. Bir ileri git dedim. Bunu koydum.
Ne olacak hemen bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane sağ kullanacağız. Ne yapacak şimdi bakalım. Bunu üç kez tekrarlasın. Ve buraya dön. Bir ileri git. Üç sola dön. Bir ileri git. Sağa dön. Ve ileri git. Hata yaptık arkadaşlar. Burada onu yapmayacağız. Sonra bunu değiştiriyoruz. Atlıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Video, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.